Umudum yok artık yani, kim olursa olsun. Ben oy atmamayı düşünüyorum yani.
Ben altmış yedi yaşındayım. Böyle bir pahalılık hiç görmedim.
Geçim derdine düştü. İnsanlar kan ağlıyor şu anda.
Abi Avrupa'ya bir baksınlar, bir bilsinler. Ondan sonra da Türkiye'ye desinler ki bu ekonomi zayıf.
Bir tane ayakkabıyla bir tane yüzüğün vardı senin. O da ayakkabının altı delikti. Biz bunları unutmayız.
Erdoğan'dan başka iyi yöneten olamaz diye düşünüyorum ama bu da çok güzel yönetemiyor ama.
Vatandaş, bir esnaf çok zam koyuyor. Devlet değil yani. Devlet hakkını verdi.
Ekonomimiz çok güzel. Ekonomiden yana hiçbir sıkıntımız yok.
Ekonomi berbat işte. Daha nasıl soracağım bundan? <laughs> Bu ekonomi de iyidirse insan aklını peynir ekmekle yemiş demektir.
Yani çalışmalar yapıyoruz, vatandaşın durumunu düzeltiyoruz falan diyorlar.
Hiç alakası yok. Hiç bunların hiç inandırıcı bir tarafı yok. Ben şahsen kişisel kanaatimi söyleyeyim. Geçen bir sene önceye göre en az her şey yüzde üç yüz bağlandı. Bunu siz de görüyorsunuz. Herkes görüyor yani. Ekonomisi olmaya gerek yok. Geçen sene Konya'da ev kiraları bin beş yüz lira, şimdi altı bin liradan başlıyor. Dört kat arttı. Bunun daha neyini iyi diyeceğiz? Ama bazı insanlar iyi diyorlar. Herhalde bir şey gördükleri yok ya yaşamıyorlar bu ülkede. Ee, onun için ekonomi berbat. Ben altmış yedi yaşındayım. Böyle bir pahalılık hiç görmedim.
Yani geçmişte görmediniz mi?
Hayır. Ne iki bin bir krizinde ne doksan dört krizinde böyle bir pahalılık olmadı. Kriz oldu ama böyle pahalılık olmadı. Böyle her şey böyle dört katına, beş katına, üç katına çıkmadı. BİM'den falan alışveriş yapıyoruz, evin yanındaki BİM'den. Orada on sekiz liraya aldığımız peynir şimdi elli beş lira. İşte yani elli beş lira. yirmi beş, yirmi üç liraya aldığımız peynir yetmiş beş lira. Yani paket yani altı yüz gram bunlar.
Abi şimdi önümüzde bir seçim var iki bin yirmi üçte, üç beş ay sonra. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne diyor, bu artık bu şeyi AK Parti hükümetini artık göndermemiz lazım. Emekli olsun artık, yeter artık milletin başına bu kadar şey yapması anlamsız yani. Vatandaş bunu bir emekli etmesi lazım. Gitsin Tayyip Bey biraz torunlarıyla falan ilgilensin artık.
Değişeceğini düşünüyor musunuz?
Vallahi ben yüzde yüz değişeceğini düşünüyorum.
Değiştirir mi abi?
Buyur.
Halk değiştirir mi sizce?
Değiştirir. Konya'ya bakma sen. Konya'da biraz değişmeyebilir ama başka illerde kesin değişir yani. Kesin ben yüzde yüz inanıyorum gider yani. Değiştirecek vatandaş mı? E değiştirmezse başına geleceği çeker.
Tutma benim gibi onun elini, onu benim gibi sevme, sevme. Ben kimseyi sevmedim senin gibi. Sen de benim gibi sevme, sevme.
Sen de benim gibi. Yani abi şimdi vatandaşın ekonomisi nasıl? Yani her yerden bir zam zam işte insanlar geçinemiyor artık yani. Hayat eskisi gibi değil. Eskiden daha iyiydi hani iki buçuk lirayken asgari ücret. Hayat daha iyiydi yani. İnsanlar daha kolay geçinebiliyordu. Uçtu gitti abi ya. <laughs> Ne yapacağımızı bilemedik yani.
Gelirler yetmiyor mu?
Yetmiyor, gelirler yetmiyor. Kesinlikle. Biz müzik yapıyoruz mesela. Hani yapamıyoruz yani. İnsanlarda para olmadığı için bize de zarar oluyor.
Sokak sanatçısınız.
Sokakta yapıyoruz, sahnede alıyoruz. Hepsini yapıyoruz. İşte en son Konya'yı terk edeceğiz yani. O dereceye geldik artık.
O kadar kötü diyor.
Aynen öyle.
Peki gençler, önümüzde bir seçim var. Ne bekliyoruz? Ne istiyoruz seçimlerden?
Vallahi hocam ben hiçbir şey beklemiyorum ya. Yani ne bileyim. Umudum yok artık yani. Kim olursa olsun. Ben oy atmamayı düşünüyorum yani.
Yani e, siyasetten ümidi mi kestiniz?
Aynen öyle. Ümidi kestik artık.
Ee, ekonomi şu anda çok kötü.
Hani ne olacaksa olsun yani.
Yani alım gücü alım gücü iyice düştü ülkemizde.
Bir değişim olsun olmasın herhangi bir düşünce?
Yok.
Yani insanlar şu anda e, geçimlerine düştü.
Yani zaten şey değişen bir şey olmayacak bundan sonra
İnsanlar kan ağlıyor şu anda.
Yani yapılan maaşlara gelen zamlar yetmedi mi?
herhalde yani. Yani şey onu gösteriyor gidişat.
E, kesinlikle yetmedi. Enflasyon karşısında eridi zaten. Yani maaşa cebe girmeden zaten eridi. E, yani zor. Ülkenin durumu, ekonomik durumu şu anda çok zor.
Şimdi önümüzde bir seçim var Haziran'da. Yani şu anki ekonomik tablo seçimlerle ilgili kararınız nasıl etkileyecek?
E, kararım kesinlikle e, Millet İttifakı'nın adayından yana olacak.
Değişmesini mi istiyoruz?
Evet, artık bir değişim şart.
Yani peki değişeceğini düşünüyor musunuz?
E, bu sefer umutluyum. Bu sefer değişeceğini düşünüyorum.
Abi Avrupa'ya bir baksınlar, bir bilsinler. Ondan sonra da Türkiye'ye desinler ki bu ekonomi zayıf. Geçiniyoruz elhamdülillah, ne var abi?
Avrupa'da ne var abi?
Avrupa'da senin senden senin ekonominden daha onlar sıfır.
Ne yaşıyorlar?
He?
Avrupa'da ne var şu an? Ne yaşıyorlar veya ne, ne
Adam yaşıyorlar, Allah veriyor ona amanetini almıyor, yaşıyorlar ya yaşa, yaşayıp yaşamanın anlamı ne?
Daha mı kötü yani Avrupa?
Çok kötü, bizden çok çok kötü.
Yani ne var orada? Nasıl bir kötü onu soruyorum.
Ekonomisi yok kardeşim, yok. Ekonomi yok yani. Allah.
Biz iyiyiz diyorsunuz.
Şimdi ben eee, Batman'dan gelmişim. Buraya misafir olarak gelmişim. Düşünebiliyor musunuz? Bir tane öğrenciye iki yüz lira harçlık veriyor. Bunu sadece biz yatma parasına veriyoruz. Bırak yemek parasını. Ekonomiyi soruyorsanız zaten bitmiş yani.
Yani öğrenci okutmak falan şu an
Öğrenci okutamıyoruz. Ben kendim beş tane öğrenci okutuyorum. beş tane çocuğum var. Emin olun ki ben ay başını getiremiyorum. Bir de yani nasıl getiremiyorum diyeyim.
Eve gidemiyorum korkudan. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi hani bazıları kalkıp röportaj veriyor ama ağlamaklı oluyor. Biz artık ağlamayı da geçmişiz. Gözyaşlarımız kalmamış gerçekten. Yani bir iki lira veriyor millete. Örnek A B M. Ya bırak Türkiye'yi, biz, biz bitirdik Türkiye'yi. Veriyor herkese bir tane P T T kartı. P T T kartını iyi çekin bakın. P T T kartı veriyor. Aylık iki yüz üç yüz lira çocuk parası diye bir şey veriyor çocuk millete. Hele bizim orada Güneydoğu tarafında. E neymiş? Biz her türlü şeye veriyoruz. Yani millete sahip çıkıyoruz. Sen millete nasıl sahip çıkıyorsun kral? Bir tane ayakkabıyla bir tane yüzüğün vardı senin. O da ayakkabının altı delikti. Biz bunları unutmayız. Türkiye Cumhuriyeti'ne askerlik yapmış bir insanız. Vergimizi vermiş bir insanız. Bu vatana canımızı vermiş bir insanız. Bu şekil olmaz. Bunu yayınlarsanız çok sevinirim.
Peki abim, e, iki bin yirmi üçte yani Mayıs ve Haziran ayında bir seçim olacak. Yani ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben ona vermeyeceğimden kesin olarak eminim. Çok şükür bugüne kadar da vermemişim. Şu vicdanım rahattır. Verenlerin vicdanı rahatsa gelsinler bizim akşam evde yediğimiz yemeği paylaşsınlar.
Değişim mi istiyoruz?
Ya değişimi bırak da bir çözüm istiyoruz yani. Bu, bu şekil çözüm olmaz ki. Bugün Bilal'in gemilerine biz vergi yetiştiremiyoruz. Başka ne diyeyim ben yani?
Ekonomi kötü abi. <laughs> Her açıdan, her açıdan kötü abi.
Öğrenci nasıl geçiniyor? Öğrencisiniz.
Öğrenciyiz elhamdülillah ama ekonomide böyle ekonomide öğrenci olmak zor cidden.
Evet.
Her açıdan abi. Hem öğrenci olsun hem sivil olsun hem çalışan olsun.
Harç, harçlıklar yetiyor mu?
Efendim?
Harçlıklar yetiyor mu?
<laughs> Yetiyor abi.
Peki.
Yetmiyor abi valla.
Gençler bir seçim var. Ne düşünüyoruz?
Ne seçimi var abi? Anlamadım.
Genel seçim, Cumhurbaşkanlığı seçim var.
Genel seçim var. Abi şimdi şöyle bir şey. Ee, Türkiye'yi Erdoğan'dan başka iyi yöneten olamaz diye düşünüyorum ama bu da çok güzel yönetemiyor ama ondan daha güzel yöneten biri de yok.
Kötü dedin az önce.
Kötü ama şimdi tekrar seçim yapılsa
Evet.
güzel yönetmiyor ama onun kadar da kötü yöneten de olur diye düşünüyorum.
Ha, daha kötüsü mü gelir diyorsun?
Daha kötüsü gelir abi. Bu da çok öyle ama şu an güzel yönetmiyor şimdi. Allah var.
Yani kötünün iyisi mi diyorsun?
Kötünün iyisi.
Ha.
Orta öyle.
Ha. Değişmesini istemiyorsun.
İstemiyorum.
Vatandaş bir hafta aldığını, bir ay aldığını erite sayı vardı ki iki katını alıyor. Eriyip gidiyor.
Zamlar verdi ya, kepçeyle ben de ülkücüyüm bak.
He.
Kepçeyle verdi, kaşıkla aldı. Hiç faydası falan olmaz.
Ne yapsın? Devlet ne yapsın buna? Vatandaş yapıyor bunu.
Milletvekili maaşı.
Vallahi eriyor.
Yani
Vatandaş bir esnaf çok zam koyuyor. Devlet değil yani. Devlet hakkını verdi. Başka ne yapsın devlet?
yani devlet kendine ait şeylerde de zam yaptı.
Yapmamalı lazım aslında ya.
Yani herkes zam yapıyor.
Bir denetim yapmıyor. Vatandaşı şey, esnafı denetim yapmıyor.
Peki abi önümüzde bir seçim var. Ne düşünüyoruz?
O zaman karar veririz. Başka kime vereceğiz de?
Değişim.
Altılı bacak hangi bir zabit olacak? Olmaz.
Ekonomimiz çok güzel. Ekonomiden yana hiçbir sıkıntımız yok.
Herhangi bir sorun yok.
Yok, aynen yok.
Geçinebiliyorsun.
Mükemmel. Başkanımızı çok seviyorum. Buradan sevgilerimle.
Erdoğan'a mı?
Evet.
Evet. Seçimlerden ne bekliyorsun?
Bir şey beklemiyorum açıkçası. Bilmiyorum. Çok çıkmaz.
Kazanmasını istiyorsunuz.
Tabii.
Sence ilk adımı hangimiz attı? Her yer toz duman, zaman göz ardı. Kandırdık kendimizi zaten olmazdı. Belki bir oyundu ama canımız yandı. Bir an dayanamam bu dünyaya, yaranamam, gitme sonum olur diyen dilin, kalbin yalan, vedan yalan. Bana aşktan söz etme ne olur, senin sevdan dünyan yalan.